Oktay Atatürk'ü öğreniyor. Oktay Almanya'da yaşıyor. Sık sık onu ziyaret ederim. Birlikte Atatürk hakkında konuşuruz. Ona Atatürk'ün hayatını, milletimiz için yaptıklarını anlatırım. Kendisini ziyarete gittiğim bir gün Oktay, "Sadık amca, Atatürk'ün adı Mustafa değil miydi? Kemal adını nasıl aldı?" diye sordu. Anlatayım, dedim. Küçük Mustafa, Selanik Askeri Rüştiyesi'nde okuyordu. Okulunu, öğretmenlerini, arkadaşlarını ve derslerini çok seviyordu. Matematik öğretmeninin de adı Mustafa'ydı. Küçük Mustafa, matematik derslerinde sınıfının en iyi öğrencisiydi. Bütün işlemleri kolayca yapıyordu. Bir gün zor bir soruyu herkesten önce çözüverince matematik öğretmeni Mustafa Bey onun zekasını çok beğendi. Onu ödüllendirmek istedi. En iyi not Mustafa için güzel bir ödül olmazdı. Çünkü her zaman pek iyi alıyordu. O zaman öğretmeninin aklına bir fikir geldi. Mustafa, senin adın da Mustafa, benim adım da. Bu durum karışıklığa sebep oluyor. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun, dedi. Böylece tarih boyu unutulmayacak Mustafa Kemal adı doğdu. Oktay, "Sadık amca, öğretmenin niçin başka bir ad değil de Kemal adını verdi?" diye sordu. Söyleyeyim. Çünkü Kemal, mükemmel anlamına geliyor. Mustafa Bey, küçük Mustafa'ya bu adı vererek onun küçük yaşta çok üstün ve mükemmel olduğunu anlatmak istemiş. Peki Mustafa Kemal'e Atatürk adını kim vermiş Sadık amca? Atatürk onun soyadı. Bu soyadını soyadı kanunundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi verdi. Bu armağan ona olan sevgi ve saygımızın bir göstergesidir. Oktay bir soru daha soracaktı ki Oktay'ın annesi seslendi. Atatürk öyle bir iki günde anlatılmaz çocuğum. Bir dahaki sefere kaldığınız yerden devam edersiniz. Şimdilik bu kadar yeter. Birlikte sofraya geçtik. Güzel yemekleri iştahla yemeye başladık. Atatürk'ü andığımız için sanki yemekler daha bir lezzetliydi bu akşam. Yüksel Pazarkaya.